Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Sepet, Spend, Elon Musk Money oynuyoruz. Money yani. Ve param gayet yeterli olduğu için bir sürü şey alacağım. 2 adet ayakkabı alacağım. Birkaç tane AirPods alacağım. 51 tane AirPods. Bir sürü helikopter. 139. Uçak alayım. Ne yapacağım? Tek taş alayım. Bir sürü tek taş. Evet. Bir sürü doldur doldur doldur. 342. Drone alalım. Birkaç. 45 tane Ferrari bir sürü alacağım. Ferrari. Bir sürü bir sürü Ferrari. Evet. Bu kadar Ferrari yeter bence. PlayStation alayım. 12 tane PlayStation yeter. Altın bir sürü. Altın depolayacağım. Binlerde falan olsun. Bir sürü altın depoluyorum. Hayvan kadar depoluyorum. Bayağı altın. Arkadaşlar 1000 1030 okuyamıyorum. 323 1323 atamayacağım. Bir sürü havuz alacağım.
Havuz yeter, 400 tane. Yok. Jetix 2 almayacağım. Jet 2. Şimdi kedi bir sürü alacağım. Ev varsa bir de ev alacağım. Bir de köpek alırım varsa. Onlar yani kediyle köpeği o evden kendi evlerini yaparım. Tamam. Yani ben girmem bile içine. Her şeyi orada olacak. Mona Lisa şeyini almam. Köpek alalım. Ben toplam kaç tane almışım kedi? Ona göre eşit alayım. Karışıklık olmasın. 432 tane almışım. 432. Arkadaşlar 432 tane alacağız. Şuradan bir düzeltme yapalım. 32 dedim. Ve biraz fazla oldu. 432 alacaktım. Pıt pıt pıt. Aa, bir tık daha. Tamam, 432 oldu arkadaşlar. Ev bir sürü alalım. Yok ya, bir tane yeter. Yok, veya da dolduralım ev. 54 tane ev aldım. iPhone alalım. Bir sürü iPhone alacağım. Arkadaşlar. Bu kadar iPhone yeter bence. Bunu almayacağım. Tesla alayım. Bir sürü Tesla alacağım. Bence bir sürü değil de 76 tane Tesla. Ve alışverişim bu kadardı. Bay bay.